Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir model yapacağız arkadaşlar. İstediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz bu modeli. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet, ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi 13 ve 13'ün katları olarak atalım. Artı 2 ilmek de fazladan ekleyelim. Altına istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ben tekli lastik uyguladım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Evet, düz örgülerimizi bu şekilde tamamlayalım. Arkasına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyorum. Evet. Bir sıra düz, bir sıra ters olarak tamamladık. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. İlmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. Sola doğru bir kesme yapıyorum. Bir arttırdım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz olarak ördüm. Tekrar arttırdım. Şimdi de sağa doğru bir kesme yapıyorum.
1, 2 tane de düzümü ördüm. Birinci modelimizi bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi ikinci modelimize geçtik arkadaşlar. Yine aynı şekilde 1, 2 düzümü ördüm. Sola doğru bir kesme yaptım. Bir arttırdım. 1, 2, 3, 4, 5 düzümü ördüm. Bir arttırdım. Sağa doğru bir kesme yaptım. Yine 1, 2 düzümü ördüm ve kenar ilmeğimi de örüyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Arkasında bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Evet, sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Evet, ön tarafına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yine ilmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. Bir kesme yaptım. 1, 2 düz ördüm. Bir arttırdım. 1, 2, 3 düz ördüm. Bir arttırdım. 1, 2 düz ördüm ve sağa doğru bir kesme daha yapıyorum. Burada aradaki iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar sola doğru bir kesme yaptım. 1, 2 düzümü ördüm. Bir arttırdım. 1, 2, 3 düzümü ördüm. Tekrar arttırdım. 1, 2 düzümü ördüm ve yine sağa doğru bir kesme yapıyorum. Bir düz ördüm ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Arkasında yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Evet, tekrar ön tarafındayım arkadaşlar. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki ilmeğimi kesiyorum. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir arttırdım, bir düz ördüm, tekrar arttırdım. 1, 2, 3 ve 4 ilmeğimi yine düz olarak örüyorum. Burada yine sağa doğru bir kesme yaptım. İkinci modelimde sola doğru bir kesme yapıyorum. 1, 2, 3, 4 düzümü ördüm. Bir arttırdım, bir düz ördüm, bir arttırdım. 1, 2, 3, 4 düzümü ördüm. Tekrar sağa doğru bir kesme yaptım ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Arkasına geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, tekrar ön tarafına geçtim. Birinci modelimizi bu şekilde kurmuş olduk arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Birinci modelimizi kurduk. Şimdi bir sıra en altta yaptığım gibi bir sıra düz olarak örüyorum.
Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım. Arkasında sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arkasında tamamladık. Evet arkadaşlar, modelimiz çıktı. Şu şekilde göstereyim. Modelimizin kurulumu bu şekilde olacak. Birinci modelimizi birlikte tamamladık. İkinci modelimize geçtiğinde yine bir sıra düz, arkasından bir sıra ters ördükten sonra en altta yaptığımız işlemi bir üstüne yaparak ikinci modelimizde kuracağız arkadaşlar. Ben sizler için büyük halinde hazırladım. Şu şekilde göstermek istiyorum. Çok şık, çok güzel duran bir model. Yeleklerde, hırkalarda, bebek yeleklerinde çok güzel duran bir model arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.